Tatlım.
Ha, ne haber anne?
İyi. Gece geç geldin galiba, duymadım. Yeterli, yeterli. Ay, ikide bir kahve koyup duruyor, çarpıntı yapıyor şekerim.
Biraz geç geldim evet.
Kötü bir şey yok değil mi Onur?
Ne gibi?
Yani ne bileyim, bir anda öyle telefon geldi çıktın diye soruyorum.
Yok yok, bir arkadaşımla buluştum anne.
Nasıl bir arkadaş?
Anne.
Ya kendimi hazırlayayım mı diye soruyorum canım, ne var bunda? Aa.
Ne gibi bir hazırlıktan bahsediyoruz?
Derin bir depresyon şekerim.
O niye?
Çünkü o saniye yaşlanmış olacağım. Tam bir rezalet. Net.
Anne sen harika görünüyorsun. Bunları hiç dert etme bence.
Mevzu nasıl göründüğün değil ki. Kim olduğun. Kayınvalide olduğum an, bittiğin an olacak net. Çünkü kayınvalide olmak otomatik olarak yaşlı bir şey. Bir anda tam 10 yaş yaşlanacağım. Gülme. Ve inanabiliyor musun? Hiçbir doktor buna çare olamayacak şekerim. Net. Gülme. Bana bak, gülüyorsun ama olacak olan bu. İşte bu yüzden sırf sinirimden berbat bir kayınvalide olacağım, haberin olsun.
Bak ne diyeceğim. Bence sen dünyanın en güzel kayınvalidesi olacaksın. Ama tabii daha var. Biraz daha vaktim var.
Daha var mı?
Hı hı.
İşte bu. İşte bu Onur. Onur, seni çok seviyorum bebeğim. Seni çok seviyorum. İşte bu. Bence de daha var. Daha vakti var. Bence de hiç gerek yok canım. Tabii ki. Tabii ki daha var. Daha var yani.
Sen ne zaman istersen.
Bence de. Biz seninle arkadaş gibiyiz.
Evet. Sen ne dersen o.
Değil mi?